Beylerimize eşit miktarda dağıtılmak üzere 20 kere 100.000 altın tahsis edilsin. İlaveten beylerimizin hususi olarak belirttikleri her ihtiyacın karşılanmasını sağlayın.
Emredersiniz paşam.
Paşa Hazretleri, müsaadenizle bir hususu dile getirmek isterim. Daha evvel de bizlere birçok sözler verildi. Üstelik bizzat hünkârımız tarafından. Ancak sıkıntılarımız giderilmedi. Bu yüzden birçok bey Şah Tahmasp'a sığındı. Zira Şah Tahmasp verdiği tüm sözleri yerine getirdi. Onları ihya etti.
Evvela bir yanlışı düzeltelim. Hiçbir Osmanlı beyi Tahmasp denen o adama şah unvanıyla hitap edemez. Ben bunu bir dil sürçmesi olarak kabul ederim ve hatta bağışlarım da. Fakat bağışlamayacağım bir şey varsa o da hiçbir Osmanlı beyi hünkârımızla Tahmasp'ı mukayese edemez. Gökyüzünde nasıl bir tek güneş varsa, yeryüzünde de bir tek imparator vardır. O da Sultan Süleyman Han'dır.